Merhaba sevgili dostlar. Şu kova bayağıdır duruyordu. İçinde de bir şu torbalar var. Biraz kum, biraz çimento buldum. Bir de şunlar çıktı. Bağlantı elemanları, boru bağlantı. Çimentoyu hemen buraya yaptım abi. Yani bu duvarı bir düzleyeceğiz ya. Yani ilerleyen zamanda bulduğumu yapıyorum öyle. Yani iyi kötü oraya sürdüm. Bunu da kayıtlara geçireyim dedim. Yani leğenin içindeki suyu bile attım. Hani çatlamasın diye üstüne çatlamasın. Ya zaten en son perdah sıvasını atarız yani. Yani burayla ilgili de hain planlarım mı var? Neden olmasın? Yani değil mi? Baksana kocaman yer yani. Nereden baksan 1.60, 1.5, 1.60, 1.70 var, ölçmedim ama ıhlamur ağacına şeye doğru. Ya o zaman şu cam iptal olur yani. O cam iptal olur. Burada bayağı daralır ama olsun, olsun. Bir kümesimiz daha olur yani. Fazla mı alacak göz çıkarmaz derler ama daha belli değil ya hani. Sadece bir hain plan. Yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Yani zaten şunu yaptık. Hani bunu yükseltirim yükseltirsem. Uçum kümesi, işte eş boşama kümesi. Artık ne derseniz deyin. Durum şekil bu sevgili dostlar. Yeni bir son duruma da başladık. Bir tane daha halihazırda yüklüyorum. Helyum gazını gördünüz nasıl elde ettik ya. Atomu parçalıyoruz oğlum. <laughs> Atomu parçalıyoruz, atomu. Sen neden bahsediyorsun? Şimdi biraz atölyeye gireceğim. İşte siz de takdir edersiniz ki orada da bazı rutinlerim var. Hatta şunu da elimdeymişken alayım. Civataların içine koyayım. Burada biraz havalansın. Üf. Şu civata. Ne oluyor lan? Ha, bir şeyleri yıkmayalım. Gerçi bunları oraya koymam gerekiyor ama şimdilik şuraya koyuyorum. Bunları da bir aydır toparlayacağız. Elektrik süpürgesini yıktık. Yine biraz düzelttim. Bak bir tane şey verdi annem. Kısa bir uzatma. Onu oraya taktım. Dur lan. Lan ne oluyor? Taktım diyorum. Takamamışım ki. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Ha, böyleymiş, tamam taktım. Evet efendim. Ama ona böyle bir şey yapmak istiyorum hani. Şunu falan böyle içine koyayım, şunu koyayım böyle. Öyle bir stand gibi bir şey yani şurada ayak altında durmasın.
Dur bakalım. Ya şu da şeyin makbuzu. Allah cezanı versin. Kağıt diye atamıyorum yani, değerlendiririm diye. Öyle hiçbir şey atmıyoruz. Işıklarımız kapandı 4'ü geçtiği için. Böyle. Ha dur, şunlara yem verirken yine devam edelim. Burası da böyle arada kalsın. Şu kapının kulpunu da <laughs> bir senedir düzelteceğim. Ya bu dişi dövüyor abi ya. Tüy mevsimi ya abi. Bak o beyaz mesela şans eseri eş aldı. Dur şurayı açalım önce. Burası çok güzel oldu ya. Tut. Saçmalamayın. Bak ötüyor ama. Şöyle karışık atıyorum. Dişiyi dövüyor ya. Hani eş alma eylemine girmiyor yani. Avuk mavuk yok bak. Dövüyor sadece. Böyle devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizi seviyorum. Yani burada biraz cereyan etsin de şey çıksın şu duman. Devam ki. Hadi eyvallah. YouTube'dan elde ettiğim geliri nerede kullanıyorum diye soruyordunuz. Yani eğitimimde tabii ki de yani. Kreşe başladım. Yani eğitimimi tekrar gözden geçirmek istedim. <laughs> O yüzden <laughs> anaokulundan yeniden başladık. Hoşça kalın. Merhaba dostlar. İşte biz de bunları takipteyim yani. Burada eş olduğu gibiler. Ama tabii biraz daha pişmeleri lazım. Erkek ufaktan avuk çekmeye başladı bak. Hani öyle bir bak dans yapıyorlar. Şeyden belli olmuyor ya tam. Erkek de Arap ya. Dansa başladılar yani. Erkek avuk çekiyor, dişi de süs yapmaya başladı. Güzel ya, tamam, bunun dişi olduğu zaten belliydi, kanıtlandı da artık. İyi iyi. Hadi bakalım, hadi hadi kırçıllı mırçıllı yavrular bekliyorum, hadi. Hadi tontişler, hadi tontişler. Yani seviyorum sizleri, devam ederiz duruma göre. Kamelyamız da bu şekilde abi. Yani geldim, ayıptır söylemesi, bir tost yaptım. Güzel ya, burayı iyi ya. Yani tost yaptım, yedim. Böyle geçiriyoruz işte günleri. Dur bakalım ne olacak. Devam ki. Evet conconlar, bunlar eş oldu ya, baksana. Kafa kafaya veriyor, çiftleşiyorlar, kaşınıyorlar, öpüşüyorlar. Ben de şunu yapacağım diyordum ya bir senedir. Yaptım. Ya illaki bir kusurla yaptım. Şu takılıyor. Yani kasıyor abi. O kadar tıraşlamama rağmen. Ama düzelttik ya. Hani insan yapısına benzedi yani.
Çok güzel. Bunu da kayıda geçirelim. Durum şekil bu. Şimdilik hoşça kalın. Eskiden şöyle inşaat atı borularıyla fişek atardık. Fişek denedim. Yok abi, ondan da korkmadılar ya. Fişek yaptım, kağıtla attım, yok. Olmadı yani. Durum şekil bu. Bak bu yemliğe iyi alıştı. Bir ayağı da sekiyor, yaralı. İyileştirdik ama yani iyileşti ya. Güzel oldu. Hepsine kanat verdik ya yenilerine. Bir tek içeride işte eş alan var. Bir de bu içeride mavi var. Bu sefer iyi ya, tecrübe kazanmışız yani şeyle. Bak yumurta kabuklarını nasıl yiyor. Bak bak bak, kocaman uçuyor yani ha, kocaman. Onun adı kocaman olsun. Durum şekil bu. Şimdilik hoşça kalın. Of yoruldum be. Kollarım yoruldu. Baca deliği açıyoruz. Baksana ya, dümdüz açtım. Dur bakalım olacak mı? Yapayım da. Dyson'um da hazır. Ucunu bulamadım ama öyle elimizi şey yaparak delip süreceğiz. Yapacak bir şey yok bunu takarken. Dur bakalım nasıl olacak dostlar. Üf, yoruldum ya, boynum yoruldu, kollarım yoruldu. Yukarı bak bak, kes kes. Bir de titriyor ya. Çok güzel oldu ya. Ha, dur bakalım. Hadi hoşça kal. Arkadaşlar merhaba, gösteremedim. Ellerim bombok oldu Dyson'dan. Bacamız bu ya. Ya. Tam da yağmurlar başlayacak ha. Yani yumurta göte dayandı mı? Tam şeye döndü bu iş yani. Arap işine döndü. Yumurta göte dayanmadan, yani yağmuru ilk damlayı atmadan mont almazlar. <laughs> Hadi eyvallah, dur. Ellere bak. Pardon bir dakika. Berbat ya. Telefonu da öyle bir tutuyorum ki yani. Yani demişti videoda birisi, dinlemedik abi o telaşla. Dedim yağmur yağar mağar hemen yapayım yani. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, son durum sonlandırması yapacağız. <laughs> Onlara da şöyle, onu da şöyle yapıyoruz bak. Yem koyuyorum. Şunlara da atalım. Küçük japoncuklara, medekalara. Oo, marullar yerini sevdi ya.
Medekalar da iyi durumda. Medaka killifishler. Bak yiyorlar yemleri, yiyorlar. Yemezse salyangozumuz var abi. Yer. Bunlar da burada dursun bakalım ya, değil mi? Ne olur ne olmaz yani. Molilere bak, molilere bak, bak, bak. Bak abisi bak. Biraz daha verelim, iyice yesinler. Şunun sırtında beyaz benek var. Niye? Öyle bir moda girmiş o. Ne gerek var yani? Isıtıcımız çalışıyor abi. Yani yapacak bir şey yok. Japonlar biraz daha serpilse havuza alacağım. Büyükleri buraya alacağım ama yok, büyükleri de almayacağım ya. Dur bakalım nasıl yapacağız. Durum şekil bu sevgili dostlar. Bir de şöyle yapalım. Nereye koyduk lan yemi? Heh. Bayağı bir uğraştım ya bacayla. Yani bunu yapmamız gerekiyordu. Düzenli ışık iyi geldi ya pelyalara, pistiyalara. Dur bakalım. Bunlar da iş oldu be kardeşim, oldu oldu. Şey alacağım, dağlıyla işi ayrılmış gibi ya. Bunları akşam alacağım oraya. Bunlar iş oldu. Tamam. Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın.